Yıl 1280. Anadolu'da Bizans hakimiyetindeki Marmara bölgesi. Bursa, Harmankaya, İnegöl, Yarhisar, Karacahisar ve öteki tekfurluklar. Bu kalelerin aralarında Bizans köyleri ve kimi göçebe, kimi yarı göçebe Türkmen ve Tatar aşiretleri var. Kültür sadece bir yaşama savaşı için, hayatı sürdürebilmek için. Uygarlık bununla sınırlı ve kalelerin dışındaki bu hayat baskınlara, yağmalara, yakıp yıkmalara, öldürmelere açık olarak sürüp gitmektedir. Söz kaba kuvvetindir. Bölgedeki aşiretlerden biri de Oğuz boyundan Kayı'dır. Kayı aşireti Orta Asya'dan geldi ve Selçuklu Devleti tarafından Söğüt kasabasına yerleştirildi. Bahar aylarında yaylakları Domaniç'e çıkmadan önce aşiret yaylaya götürülemeyecek değerli mallarını Bilecik Kalesi'ne emanet olarak bırakmaya hazırlanıyordu. Kayı Bey'i Ertuğrul Gazi iyice yaşlanmıştır. Can kız demekten hoşlandığı eşi Hayme Hatun da öyle. Üç oğlu ve Dodurga boyuna gelin giden bir kızı vardır. Büyük oğlu Gündüz ve onun eşi Burla Hatun'la oğulları Aydoğdu. Ortanca oğul Savcı, Ayna Melek ile evli. Oğlunun adı Baykoca, kızınınki Banu Çiçek. Ertuğrul Gazi yaylaya çıkmadan önce oğullarıyla birlikte sevip saydığı, bağlandığı Ahi Şeyhi Edebalı'yı ziyarete giderdi.
Ey Ertuğrul! Ya Osmancık?
Elim de dilim de ona ermez olmuştur gayrı. Osmancık Kayı işleriyle ilgilenmez. Kayı da yaşamaz olmuştur. Bilirsin Şeyhim Edebalı, hep Osmancık derdim. O hep benim gözümün bebeği olmuştur. Halife Osman'ı ve büyüklüğünü anmak için adını ona verdim. Sultan Alaaddin yadigarı Hazreti Osman kılıcını benden alıp o kuşansın isterdim. Umut kestim şeyi.
İşte söylerim yeğenim. Düşmanı bende gör, ona göre korun, ona göre saldır.
Ağam benim savcı bey, övün oğlunla.
Ey Osmancık, neler düşünürsün?
Dünya ne kadar büyük. Anam Can Kız'dan dinlerim. Göç yolunda doğmuşum ben. Anam Can Kız der, bu göç yolunda kız çocukları ergenleşmiş, ere varmış, ana olmuş, emzikli analar torun görmüş. Babam Ertuğrul Bey Gazi yoldaşlarından bilirim. Bir de geldiğimiz yerin doğu uzaklıkları, Söğüt'ün batısı, kuzeyi, güneyi var. Dünya çok büyük, uçsuz bucaksız.
Dünyayı bize bu kadar büyük gösteren bizim küçüklüğümüz oğul. Hırsımız, sabırsızlığımız, bencilliğimiz.
Dünya çok büyük.
Anlamadın. Dünya senin sandığından da büyüktür. Ama bir ömür için, tek insan içindir bu büyüklük. Kayı boyunun göçünden söz edersin. O göçte Söğüd'ü göremeden ölenleri düşünmezsin. Onların ulaşamadığı Söğüt'e Kayı boyunun ulaştığını düşünmezsin. Osmancık, Osmancık, hey Osmancık. Bir soy için, bir soyun benimseyeceği bir ülkü, bir amaç için hiç de büyük değildir dünya. Ve şimdi dünya bir ülküyü, bir amacı benimseyen bir soy bekliyor. Küçülmek, avuç içi kadar kalmak için. Sen Ertuğrul Bey Gazioğlu'sun. Arın tekliğinden, kop avuntularından.
Kulağımıza söylentiler gelir. Ertuğrul Bey Gazi omzundan beylik yükünü devredecekmiş derler.
Doğrudur. Gizli değildir.
Yüzün akı oğulların gündüzü gördük, savcıyı gördük. Osmancık nerede?
Avun Osmancık, avun. Maşallah avın bereketli geçmiş.
Sağ olasın.
Avun Osmancık, avun. Dur, öfkelenme. Bir sorun var. Baban beylik kılıcını gayrı gündüze vermeyi düşünüyor. Bu seni incitmez mi? O kılıcı hak etmeyi hala düşünmez misin?
O kılıç kardeşime yakışır. Bilgili olan odur. Hem yiğit hem akıllıdır o. Bak Edebalı, seni sayarım. Ama kardeşimle arama girme, saygım kalmaz, seni elden beter görürüm.
Ey Osmancık, yiğitlenme. Yiğit, tek yiğit, öfkesini yenendir. Gücünü, kuvvetini, gönlünü, başını öfkesinden arındıran, benliğinden sıyırandır tek yiğit.
Uğraşma benimle, sabrım tükenir oldu.
Dinle oğul. Edebalı'nın terazisi doğru tartar. Dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona gelme. Bana karşı çıksan üzülür, incinirim. Ona karşı gidersen gözlerim bakmaz. Baksa da görmez olur. Göremez olurum seni. Edebalı soyumuzun ışığıdır. Var git şimdi. Şu dediklerimi de vasiyetim say.
Bizim geldiğimiz yerden Diyar Rum'a daha önce de daha sonra da gelen boylar vardır. Kayı dahil sadece Oğuzlardan 24 boy vardır. Gereken işte budur. Birleştirmek ve yönlendirmektir. Ve birleşmenin başına hangi boyumuz geçse iyi olur, onu araştırırlar. Ve bu boy Osmancık, Kayı boyumuz olabilir. Hey Osmancık, sana derim, bu boy neden Kayı boyumuz olmasın?
Hep Kayı dersin babam yoldaşı. Ya Dodurga, ya Bayat, ya Alka Evli, ya öteki boylar.
Göç yorgunu, göç yılgını onlar. Geldiler, köylendiler, kentlendiler, küllendi ateşleri. Öteyi umursamazlar. Biri gerek ateşlerini yeniden şevklendirsin, unuttukları amaca yöneltsin. Osmancık, sana derim hey Osmancık, o biri sendedir. Hey Osmancık, dertlenmiş görürüm seni. Nedendir?
Derdim yoktur.
Doğrudur. Derdin yok, öfken var. Sanırım bundandır. Geçen kışbaşı Bilecik Tekfuru Aleyates'e Kayı armağanlarını Allah rahmet eylesin Aykut Alp sunmuştu. En yaşlımız oydu. Aktemur'un dediği söz onundur. Aykut Alp yeri cennet. Döndüğü zaman da Allah bana gelecek yılı göstermesin dediydi. Tuttu duası. Yöremizdeki tekfurların içinde bize tek Alyates düşmanlık etmez. Yaylaya çıktığımızda söğüdü basmaz, emanetlerimizi korur. Bu yağlar, ballar, peynirler, kilimler ve halılar ve postlar bunun borcudur. Bunun bacıdır. Kayı baç vermemeli Osmancık. Osmancık, Oğuz baç vermemeli.